Herkese yeniden selam. Bu videoda sinema konuşmayacağız. Ne konuşacağız? Bugün sabah uyandım, işte bilgisayarı açtım, bir şeyler bakıyorum falan. Ekşi Sözlüğe girdim, hep girerim. Orada bir başlık gördüm. İstanbul'da yaşayanlar nasıl para biriktiriyorlar diye bir soru sormuş biri. Altta da herkes kendine göre cevabını yazmış. Ben cevapları bir iki cevabı okudum. Sonra kendim düşünmeye başladım. Neden acaba diye. Bununla ilgili de böyle bir video çekip sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Bana sorarsanız yani aslında çok daha geniş bir sosyolojik tahlil gerektiren bir mesele bu. Sosyolojik bir olgu. Ama temel ana sebeplerinden bahsedeyim para biriktirememe durumunun. Yaşam artık eskisi gibi değil. Yani annelerimizin, babalarımızın, ben en azından kendi ailemin para biriktirebilen insanlar olduğunu biliyorum ve biriktirdikleri paralar sayesinde de bir şeylere sahip olabildiklerini de biliyorum. Ev, araba gibi. Şu anda mesela baktığım zaman benim İstanbul'da yaşayan, 40 yaş üstü, iyi bir işte çalışan, iyi de para kazanan ama hala kirada oturan ve bir arabası olmayan, eğer şirket vermediyse arkadaşlarım var. Onlara sorduğumda, yani sormuyorum tabii neden falan, böyle bir şey sorulmaz ama sebebini az çok tahmin ediyorum. Çünkü para biriktiremiyorlar. Çünkü şöyle bir yaşam mottosu var. Bu hayata bir kere geliyorum. Güzel yaşamalıyım. Güzel yaşamaktan kasıt ne? Tatile gitmeliyim, seyahat etmeliyim. Her hafta sinemaya, tiyatroya gitmeliyim. İyi bir sağlık güvencem olmalı. Devletin verdiği yetmez. Ya bir özel hastaneyle anlaşırım ya tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırırım. <clears throat> Şu an mesela 4 kişilik bir ailenin yani hiçbirinde de hiçbir sorun yoksa fertlerin tamamlayıcı sağlık sigortası 100 bin liraya geçiyor. Ben de yaptırdım da oradan biliyorum. Neyse ve başka bir sürü masraflar. Yani bir de hani birey olarak yaşamadığını düşünün. Bu İstanbul'un daha böyle seküler, beyaz yaka kesiminin bir aile kurduğunu düşünün. Yani mesela anne doktor, baba mühendis olsun ya da işte öğretmen olsun, bir tanesi de bir şirkette çalışsın vesaire. Fark etmez. İki de çocukları olsun mesela. Yani bu çocukların okulu olacak. Yani artık kimse çocuğunu, para kazanabilen insanlar en azından çocuğunu devlet okuluna göndermek istemiyor.
Oradaki eğitimin kalitesi epey bir tartışılır hale geldi ve içine çokça da böyle ideoloji bulaştı. Dolayısıyla herkes çocuğuna, evladına, biricik yavrusuna iyi bir eğitim aldırmak istiyor ve özel okullara gönderiyor ama orada da yani özel okul konusu çok acayip bir yere gitti. Yani özel okul sahipleri bence dünyanın son büyük yağmacı grubu olabilir. Çünkü korkunç yani. Hani bakıyorsun mesela böyle 11 yaşında bir tane tip, yani ileride bir şey olup olamayacağı çok şaibeli. Yani böyle kıçını toplayamıyor vesaire. Yani erkek kız fark etmez. Çok saçma bir kuşak geliyor. Ve bu çocuğa sen yılda 1 milyon lira ve daha fazla okul parası harcıyorsun. Bir de üstüne 500 bin lira servis parası veriyorsun. Ondan sonra ya böyle ya da böyle bütün kurulu düzenini bozup çocuğun okulunun olduğu yere taşınıyorsun vesaire bilmem ne. Yani böyle parayı böyle şeyle damperli kamyonla getirip dıt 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 döküyorsun orada. Sonra bu çocuğun daha yaz kampı şusu busu var bilmem nesi var falan filan. Ya zaten tarım toplumunda yaşamadıktan sonra da çocuk yapmanın çok aslında elle tutulur <laughs> mantıklı bir tarafı yok ama hiç girmeyelim o topa. Benim de çocuğum var bu arada ve çok seviyorum. Canımdan çok severim. Bu hayattaki en değerli varlığım. Neyse. Hatta onunla pazarlık yaptık. Bu videolardan short kesecek bana. Tabii bedava değil, parasıyla. Böyle bir yardımcı da olacak. Çünkü anlıyor bu işlerden. Kendisinin de Kita UFC diye bir kanalı var. Böyle kafes dövüşleri falan filan. Onlarla ilgili bir şeyler yapıyor. Tutturdu da böyle devam ediyor. İyi gidiyor. Bizim ailede böyle bir YouTube'la ilgili ya da böyle Instagram'da yokum ben. Instagram hesabımı da dondurdum. Bir şey var yani nedense böyle bir başarı var. Benim yeğenim de Balık Günlükleri diye bir YouTube kanalı yapar. O da epey başarılı yani kendi alanında. Ve bu hani geçen viral olan bir video var ya, böyle köpek balığını alıp böyle kumsaldan denize doğru götüren Antalyalı bir genç var ya, işte o, ben onun dayısı oluyorum. Neyse, konumuza dönelim. Bu beyaz yaka o yüzden bu yaşamdan taviz veremediği için yani bunlar şeye de gidiyorlar mesela, tiyatroya gidiyorlar. Aa bilmem neyin oyunu gelmiş. Bir de o oyuna bilet bulabilmek için Allah'ım araya adam sokmadıkları kalıyor. Bunu da yapan var ve oyunun bileti 3000 lira mesela. Yani gidiyorlar. Dışarı yemek yemeye gidiyorsun. Hadi güzel bir yemek yiyelim falan böyle. Yemeğin tabağı 700 lira, 800 lira. Daha bunun salatası, tatlısı, içeceği yanında bir kadeh şarap içmez miyiz? İçersin. Ya bir kadeh şarabın 500 liraya, 600 liraya satıldığı başka bir ülke yok arkadaşlar. Cidden yok yani. Yani yok hani çok böyle krem de la krem bir yere gitmeniz lazım ki bu fiyatla şey yapabilirsiniz. Yani mesela geçen sene Alaçatı'ya gittim.
Pizza de Roberto'dayız. Çok güzel ve romantik bir ortam. Acayip bir pizzacı böyle. Ah, oturduk böyle. Hadi dedik, burada çok güzel bir pizza yiyelim. Yani pizzanın fiyatı 600 lira falandı yani böyle. Geçen sene. Geçen Mayıs ayı diyeyim. Okey. Ve çok güzel bir pizza. Sahibi de İtalyan restoranı. Çok güzel bir pizza. Ama şimdi 600 liraya pizza yediğin yerde 500 liraya da bir kadeh şarap içiyorsun. Şimdi pizzaya bakıyorsun yani. Kocaman bir pizza, hamuru, sosu, peyniri, üstündeki malzemesi, işte fırın mırın, yani orada muazzam bir şey var. Bir de böyle şişelenip gelmiş bir ürün var oraya ve 3 aşağı 5 yukarı fiyatının ne olduğunu da biliyorsun yani. Hani sen de bunu alıp evinde de içtiğin için bunun fiyatının ne olduğunu biliyorsun yani. Fiyatı bunun işte 300 lira. Bunun şişesi orada mesela 3000 liraya, 5000 liraya dönüşüyor böyle bardak bardak hesabıyla gittiğinde. İşte o saçma. Ha, yani böyle bir sürü yer var. Yani zaten şu an herkes yeme içmeden, dışarıda yeme içmeden şikayet ediyor biliyorsunuz. Artık böyle McDonald's'ta yemek bile bile şey oldu, insanlara böyle sıkıntı vermeye başladı. Hem her şeyin kalitesi düştü, lezzeti azaldı, hem de her şey artık çok pahalı. Neyse tabii bütün bunları yaparken elinizde biriktirebileceğiniz bir para kalmıyor. Yani evet, o ay çok iyi kazanmış oluyorsunuz ama hepsini de harcıyorsunuz. Dolayısıyla bu ailenin para biriktirebilmesi mümkün değil. Bunlar işte bizim çocuklar okusun kendilerini kurtarsın kafasıyla hayata asılmaya devam ediyorlar. İleride de işte emekli olunca emekli ikramiyesiyle bir şey falan ama artık emekli ikramiyesi bir şey almıyor biliyorsunuz. Yani eskiden emekli olunca emekli olurum, bir ev bir de araba alırım falan hayalleri vardı ya, yok yani şu an emekli ikramiyesiyle evi geçtim artık araba da alamaz hale geldik. O yüzden yani emeklilikle ilgili, yani emekliliğin artık Türk insanına verdiği ne var onu ben bilmiyorum. Neyse. Sonra tabii İstanbul'da sadece bu beyaz yakalar yaşamıyor yani. İstanbul bunlardan ibaret değil. İstanbul'da bir sürü başka insan var. Daha dar gelir grupları var ki bunların çoğu böyle işte azınlıklardan ya da yeni göçmen kesiminden, işte 2010'dan sonra Suriye'den, Afganistan'dan falan gelen insanlar. Bunlar böyle kurye, inşaatta çalışıyor, ne bileyim kağıt topluyorlar ya da başka bir sürü iş yapıyorlar. Yalnız bu insanların şöyle bir olayı var. Bunlar mesela bu diğerlerinin, yani beyaz yakaların, beyaz Türklerin yaşayamadığı semtlerde yaşayabiliyorlar. Çok daha ucuz kiralar ödeyerek ve o evlerde 4-5 ailede yaşayabiliyorlar.
Dışarıdaki yaşam lüksleri neredeyse yok. Yani tamamlayıcı sağlığı ya da bilmem ne özel hastanesinin sağlık sigortasını geçtim. Devlet güvenceleri bile yok. Yani kelle koltukta yaşıyorlar ama bir yandan da çok zor şartlarda, yani böyle hayatlarını tehlikeye atarak yaptıkları bu işlerde kazandıkları parayı biriktiriyorlar. Ve burada bir imece de devreye geçiyor. O paralar biriktikten bir süre sonra arsa alıyorlar, ev alıyorlar, iş kuruyorlar. Yani börekçi açıyorlar, bilmem ne oluyor falan filan derken güce ve varlığa ulaşmaya başlıyorlar. Yani bu birkaç yıllık mesele olmayacak. 5, 10, 15, 20 yılı var belki ama bunun. Ama şöyle bir şey olacak. Yani şimdi mesela benim evimin, yani şu an bu videoyu çektiğim evin tam karşısında şu an bir kentsel dönüşüm projesi devam ediyor ve bu kentsel dönüşüm projesinde çok güzel bir apartmanı, bir Erenköy apartmanını yıktılar. Harika bir bahçesi, harika bitkileri, çiçekleri olan, benim bu sokağa taşınmamdaki sebeplerden biri olan apartmanı yıktılar. Yerine şimdi yeni ve ucubik bir şey dikecekler. Ve daha yüksek katlı olacağını eminim. Şimdi bir abla var böyle. O, ben de birkaç gün önce motorla çıkıyorum böyle. Garajdan çıktım. O da orada böyle bakıyor böyle şey. Temel kazıyorlar bu arada. Ev, binayı yıktılar, eski binayı. Şu an temel kazıyorlar. Hatta şu an şeye girdiler herhalde. Bir mola verdiler. Çünkü deminden beri inşaat makinelerinin sesi geliyordu. Şimdi gelmiyor. Dedim ki takıldım yani. Abla daha çok var senin evin bitmesine. 1,5 sene falan sürer. Sen burada bekleme, üşürsün. Evine git istersen falan dedi. O da güldü böyle. Yok evladım, onun için beklemiyorum falan diye. Sonra şeyi düşündüm yani. Sormadım ama şimdi bu abla epeyce de yaşı vardı. Bu ev bitecek, buraya taşınacak. Allah uzun ömür versin yani. Allah gecinden versin. Ama ölecek. Ölecek. Hepimiz de öleceğiz. Böyle bir şey var yani. Doğduğun gün öleceğini de biliyorsun. Yani şurada ağız tadıyla oturacağı bir 5-10 yılı var. Maksimum yani, en fazla. Sonra diyelim ki 3 tane çocuğu var. O 3 tane çocuğu gelecek. Aa, annemizden bize bir ev kaldı işte, annemizden babamızdan. Ne yapacağız bunu? Diyecekler ki satalım, parasını bölüşelim. Genelde böyle oluyor. Yani %80 senaryo bu. Çünkü ya işte burada sen otur, biz de iki kardeş falan şey, öyle bir şey olmuyor yani. Şu, bir de bunlar şimdi hani daha böyle nezih semtlerde değerli mülkler. Hatta haddinden fazla değerli mülkler artık yani böyle artık yani 40, 45, 50 milyon liraya 90 metrekare daireler satmaya başladılar. Büyük saçmalık. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ee, Ne olacak? İşte parayı bölüşecekler. Üçünün elindeki para bir daire almaya yetmeyecek. Yani servet kimin elindeyse bence 20 sene içinde, 15-20 sene içinde, belki daha kısa bile sürebilir. Bu servet el değiştirecek arkadaşlar. Şu an kim çalışıyorsa, kim çabalıyorsa ama bir yandan da böyle para biriktirebiliyorsa ileride servetin sahibi o grup olacak. Bu sosyolojik bir gerçek. Yani buna bir itirazım ya da keşke öyle olsa böyle olmasa falan dediğim bir durum yok. Yani böyle yapacak bir şey yok. O yüzden yani ben en azından kendime benzeyen insanlara bir tavsiye verebilirim. Arkadaşlar, gereksiz para harcamayın. Yani böyle saçma sapan gidip plak koleksiyonu falan yapmayın mesela. Ya sen öğrenci adamsın. 2000 liraya plak kovalıyorsun. O plağın yurt dışındaki satış fiyatı taş çatlasın 20 dolar, 25 dolar olsun, hadi 30 dolar. Sana bunu 2000, 3000, 4000, geçen bir Supertramp plağı sordum. Adam bana 4500 lira diyor. 4500 lira bir plağa vereceğine biraz akıllı ol. Tamam, Apple Music var, Spotify var. Apple Music mesela, işte iPhone'un varsa Apple Music'e, ki iPhone'un yoksa da üye olabilirsin. 39 lira aylığı. Yani 2000 lirayı bir plağa vereceğine oraya 5 seneliğine üye olabiliyorsun. Aynı albüm orada da var. Baktım, hem de acayip bir masteringini koymuşlar. Yani bu çok iyi bir kaydını koymuşlar. Ve kayıpsız formatta yayın yapıyor Apple Music. Düzgün cihazın varsa dinlersin. Yoksa zaten hepsinin sesi aynı. O parayı biriktir. Biriktir ya, biriktir. Yani evet, borsa şu an çok kötü yerlerde sürünüyor falan filan. Olsun. Sen risk seviyesi düşük yatırım fonları al. Kendine BES hesabı aç. O bireysel emeklilik var ya. Bir şekilde o parayı biriktir. Biriktirebileceğin bir yere kanalize et. Bu abidik dubidik paralar ileride senin geleceğini kurtaracak. Sevgili dostum, harcamaktan daha önemlisi biriktirmektir bu hayatta ve biriktirmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Bu bir abi tavsiyesidir. Ya eğer yaşım benden çok küçükse bir baba tavsiyesidir. Benim 24 yaşında oğlum var. O yüzden amca tavsiyesidir. <laughs> Dayı diyorlar bazen böyle bir şey. Ne sordun dayı falan diyorlar. Çok komik geliyor bana. Kendime hiç yakıştıramıyorum öyle şey. Neyse, bazen böyle beni sinir etmek için YouTube'un altına da, videoların altına da öyle yorumlar var. Hemen siliyorum. Bazı konularda hiç demokrat bir insan değilim arkadaşlar. Neyse. Yani mesela kendim de bir zamanlar böyle aptallıklar, şapşallıklar yaptım. İşte 99 başları böyle DVD player'lar ilk çıkmış, gidip pat böyle 1200 dolar verip DVD player aldım falan. O zamanki 1200 dolar şu anki 3000 doların, 4000 doların halledebildiği meseleleri halleden bir para. Ya ne oldu? Bir yıl içinde o DVD player'lar böyle 150-200 liraya falan, yani 200 dolar seviyelerine düşüverdi. Yani bazı şeyleri de biraz beklemek lazım galiba.
Ve şöyle bir şey var. Bunu da kendi hayatımdan tecrübe ederek söylüyorum. Parayı yeterince biriktirirseniz arkadaşlar hiçbir zaman sahip olabileceğinizi düşünmediğiniz ve doğru yatırımlar yaparsanız şeylere sahip olabilirsiniz. Yani ilk kazandığınız parayı hemen araba alayım demek yerine parayı biriktirirseniz o biriktirdiğinizin yatırımınızın geliriyle o almayı düşündüğünüz arabanın çok çok daha iyisini alırsınız ve kenarda yine birikiminiz olur. Böyle şeylerin peşinde koşun. Fuzuli harcamalardan kaçın. Yeniden ekonomi yapın ya. Böyle tatile gidiyorsun, gençsin sen. Öyle butik mutik otel arama. Yani butik derken yani pahalı otel arama. Ya da böyle işte buranın şusu çok iyi, işte şurada çok güzel bir fine dining restoranı var. Boş ver fine dining'i. Aç kalkacaksın oradan. Git düzgün karnını doyur. Paranı oradaki müzelere, şunlara, bunlara böyle şeye harca yani. Yabancılar, yabancı turistler gibi ol. Gidip en kötü otelde kalırlar. Hiç böyle ne yediklerine içtiklerine çok da dikkat etmezler. Ve fakat seyahat etmek, yeni yerleri görmek için, böyle bizim bile gitmediğimiz noktaları bulmak için ben her tatile gittiğimde aa burada böyle bir yer mi varmış dediğimde orada bir tane de böyle İsveçli, Alman biri bakıyordu yani bana. Benden çok daha önce bulmuş orayı. Öyle olmak lazım. Ya bunlar tabii şey böyle abi sen ne diyorsun falan da diyebilirsin şimdi de. Yani demem o ki ayağınızı yorganınıza göre uzatın arkadaşlar. Hatta biraz daha geri çekin. Yorgan biraz daha şeye kalsın. Yoksa bu sistem artık sizi tamamen para harcatmak üzere kurgulanmış bir sistem. Ve bu sistemin içinden canlı çıkmanız söz konusu değil. İleride hakikaten çok zor durumlara düşebilirsiniz. Diyor ve <laughs> sinemadan konuşmadığım, ya sinemadan konuşmak istemedim çünkü sinir oldum dün ama birazdan onun videosunu çekeceğim. Bu arada bu hafta 3 video gelecek. O yüzden abi neden üzerinde aynı kazak var diye lütfen sormayın. Çünkü üçünü arka arkaya çekiyorum. Ama siz cuma, cumartesi, pazar izleyeceksiniz. Benim oğlanla da pazarlık yaptım. Fiyatta anlaştık. Bu videolardan shortlar kesecek. Onları da koyacağım falan filan. Bakalım nasıl olacak. Öyle bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar yeni videoda görüşene dek çok da beklemeyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Güzel filmlerle, keyifli insanlarla, böyle hayatınızda neşe, güzellik, keyif katacak şeylerle olun. Hoşça kalın.